Biz burada sevgiyi büyütüyoruz değil mi?
Daha yakın bu coğrafyaya.
Barışı büyütüyoruz, umudu büyütüyoruz, buna gayret ediyoruz. Dolayısıyla gelen Gemlik'in de zeytinin başkenti olduğunu söylemeye gerek yok.
Eşref Kolçak anısına düzenlenen Gemlik Film Festivali üçüncü gününde de büyük bir coşkuyla devam etti.
Kısa Film Festivali'nin üçüncü günde bu sevgi çemberini de
Gemlik'te Zeytin Dalı Meydanı'nda kısa film yarışması finalist filmlerinin gösterimi yapıldı. Gösterimin ardından söyleşi yapıldı ve Başak Koç moderatörlüğünde gerçekleşen söyleşide jüri başkanı Hale Soygazi, jüri üyeleri Ezel Akay, Güven Kıraç, Yiğit Güralp ve Eyüp Boz soruları cevapladı.
Sinema sanatı gişe kaygısından uzakta yapıldığında neler olabileceğini görüyoruz aslında. Yani gençlerin dünyayı nasıl algıladıklarını, Türkiye'yi, şu anı, şu dönemi nasıl algıladıklarını görmek için de çok önemli. Sosyologların izlemesi lazım aslında. Yani filmlere bakarak ne halde olduğumuzu, hikayelere bakarak aslında bu toplumun ne durumda olduğunu, içinde neler kımıldadığını anlamak e, çok mümkün.
Sinema hangi metrajda olursa olsun, kısa metraj, orta metraj, uzun metraj, sinema iyi ki var.
Bir ticari şey değil. Yaptığınız iş bir ticari şey e, iş değil. E, o yüzden bir özgürlük de veriyor ve kendi e, dünyanızı çok rahat yansıtabileceğiniz bir e, film türü.
Kısa filmde süre kısa olduğu için e, bu defo bazen isteyerek, bazen istemeyerek kısa filmin doğası gereği meselesini çok derli toplu anlatabiliyor yirmi dakika içinde. Çünkü zaten bazen fikir de işlense işlense o kadar süre içinde kendini belli edebiliyor.
Tavsamadan ya.
Hayatın akışında sıradan şeyleri bize e, bir odaklanıp oradan göstermesi, bizim fark etmediğimiz sanat, sanatın bir tanımı da bu zaten. Farklı bir perspektif açmak dünyaya, kendimize. Bence kısa filmde bu özgürlük var.
Söyleşinin sonunda Gemlik Belediye Başkanı Mehmet Uğur Sertaslan, söyleşide konuşma yapan jüri üyelerine zeytin fidanı takdim etti.
Gemlik'in de zeytinin başkenti olduğunu söylemeye gerek yok. E, yemeniz için zeytin zeytinyağı da vereceğiz ama bunu da barışı büyütelim diye emanet ediyoruz size, olur mu?